Biz bize, diz dize.
Do we need? No.
Güzel.
Yalıncan Sarpcan, Türkiye Gazetesi. Hocam, rotasyon yapacağınızı söylemiştiniz maçtan önce. Bayağı da ciddi bir rotasyon. Saracchi'yi saymazsak toplamda yedi, Saracchi'yle beraber e, toplamda yedi, Saracchi hariç altı. Aslında baktığınız zaman birazcık da riskli bir e, rotasyon olarak görüyor musunuz? Çünkü ilk defa süre alanlar, beraber ilk defa oynayanlar da vardı. Ne düşünmüştünüz hocam? Ne kadar doğru planladınız?
Ee, iyi geceler. Doğru söylüyorsun. Biraz geniş bir rotasyon oldu. Ama e, bana çok şey ifade eden bir rotasyon. E, her oyuncumun hazır olursa daha rahat götüreceğiz bu elli altmış maçı. Maç sayısı yükseldikçe her oyuncuya ihtiyacımız var. Biraz riskliydi. Ee, ama hayat risk. Ee, onları da görmem lazımdı. Artı bazı oyuncularımız hiç durmamıştı. Yani sezon başından beri hazırlık maçı dahil hepsinde doksan ve üstü oynayan oyuncularımız vardı. Onların eğer bu oyuncu değişimlerini doğru kullanamazsak bazılarının hem iyi performans alamadığımız gibi sakatlıklar da olabilir. Eğer yükü eşit dağıtabilirsek ve bu arada da kaybetmezsek bu beni çok sevindirir. Bugün de onu düşünerek yaptım. Ee, tabii Türkiye Ligi'nde beşe alıştık. UEFA Kupası'nda üçte böyle durumlarda insanı bir hayli ürkütüyor tabii beşten sonra. Esasında hep üçtü. Ee, onu da hem bazı oyuncularımı kazanmak hem mümkün mertebe oynayabildikleri kadar oynatmak için oyun sıfır sıfır gittiği müddetçe sahada bırakmayı düşünmüştüm. Doğru oldu. İlk yarıki sıkıcı futbolumuzdan ikinci yarı heyecan verici futbolumuza dönünce ee, açıkçası güzel işler oldu, güzel şeyler oldu, çok pozisyon oldu. Burada sevindirici olan da neredeyse neredeyse ilk yarı hiç vermedik. İkinci yarıda bir iki tehlikeli pozisyon verdik ama bu da sevindirici. Onun için bunlara devam edeceğiz. Her oyuncumuzun hazır olması açısından bu çok önemli.
Burhan Can Terzi, Ajans Spor. Hocam üç yüz altmış dakika dört maç oyundan hiç çıkmayan Taylan Antalyalı ve e, dört maçta en çok dikkat çekenlerden biri Belhanda Bu iki oyuncunun e, değişimini ya da sizin e, nezdinizdeki bu performansını neye bağlıyorsunuz?
Evet, Taylan e, bizim yeni kazancımız. <clears throat> Pardon. E, herkese izin var, ona yok. Oynamadığı, bizde veya başka takımlarda oynamadığı zamanlara saysın bunu. Onun dinlenme gibi bir lüksü de olmamalı. Ee, maşallah iyi gidiyor. Allah nazar vermesin. Daha da iyi şeyler yapacak inanıyorum. Oyunu geliştireceğiz, kendisini geliştireceğiz. Ee, doğru oyun oynamayı her geçen gün biraz daha öğrenecek. Ee, maç oynadıkça güveni artacak. Güveni arttıkça bize dönüşleri daha da faydalı olacak inşallah. Bir defa modern futbolda ve günümüz futbolunda saha içerisinde mevki değiştireceğimiz oyuncular çok önemli. Oyuncu değiştirmeden ziyade saha içinde oyuncu değiştirmek çok büyük bir avantaj. Ee, Taylan öyle bir oyuncu. Ee, daha doğrusu oldu. Ee, bundan sonra hep üstüne koyarak gidecek inşallah. Ee, koşu mesafeleri, pas oranı, isabeti e, de gayet iyi gidiyor. Belhanda'ya gelince <clears throat> normalde Belhanda'dan beklememiz gereken esasında bu. Onun yeteneğinde bir oyuncu için beklememiz gereken buydu ama çeşitli nedenler, çeşitli sebepler. Yoksa bize ilk iki sene şampiyonluklarda da bize çok iyi şeyler yaptı. Ee, ama dediğim gibi o yetenekte birinden beklediğimizde bunlar. Onu on sekize sokmayı becerdik. Şut atmaya ikna ettik. Ee, dokuz numara civarında on sekiz içine girmeye zorladık. Ve o işleri yapacak kapasitesi de olduğu için oyuna renk de katıyor. Oyuna ee, hücum repertuarımız ne kadar geniş olursa ee, bu repertuardaki değişiklikler, değişimler artınca goller de geliyor, pozisyonlar da geliyor. Yani e, rakibe klasik şekilde gitmek yerine rakibi sürprizlere, işte bunun için de repertuarınızın geniş olması lazım. Bu genişliği yapabilecek oyuncuların başında geliyor. İnşallah o da şu anda o oynadığından zevk alıyor. Biz de onun oynadığından zevk alıyoruz. İnşallah böyle devam eder.
Haber Anadolu'dan. E, hocam tebrikler öncelikle. E, bugün ikinci golünü asisti yapan, aslında aldı atlayan bir Marcao gördük. E, yani gerçekten savunmada hem çok iyi oynadı hem de asist yaptı. E, ona taçlandırdı. Tabii son dönemlerde haberler var. E, Marcao'ya olan ilgi, özellikle Roma kulübünün ilgisi e, gündemde. E, bir teklif olduğu konuşuluyor. Sizin gönlünüzden geçen Marcao'nun e, şimdi tabii performansı da bu kadar yüksekken gönlünüzden ne geçiyor hocam kalması? E,
İkinci yarı tabii e, oyun dominant bir oyun olunca, herkes de bu oyundan zevk alınca, gol de gelince e, atağa da defansa da e, hep beraber gelip gitmeye başladılar. İyi de bir gol attırdı Marcao, iyi de döndü. Marcao tabii aldığımızdan beri gelişen, bundan sonra da gelişmeye devam edecek müthiş bir sol ayağı olan ve çok iyi bir profesyonel. Ee, genç bir oyuncu hala. Ee, o rakamların az olduğunu düşünüyorum artık Marcao'ya. Her geçen gün üstüne koyarak devam edecek. Ee, Sayın Başkanımız, yönetim kurulumuz ee, eğer Galatasaray lehine bir şey uygun görürlerse onu sizlerle paylaşırız zaten. Burada e, ama şu anda öyle bir şey söz konusu değil. Birçok isteyeni olmuştu ama yani anlaşılmıyor. Her şey kolay değil öyle. Ee, ayrıca da Marcao da burada mutlu ama dediğim gibi olursa da gitmeler gelmeler bu kadar e, çok da ses getirmemeli. Bunlar artık çok doğal. Beş sene mukavele yapıyorsunuz. Oyuncu bir sene sonra ben burada memnun değilim, gitmek istiyorum diyor. O zaman demek ki gidişler gelişler çok doğal. Ee, onun gibi genç yetenekli birçok <clears throat> oyuncuyu katacağız inşallah. Ee, sağ olsun şimdi Abdurrahim Bey geldi. Onunla da onu konuştuk. Ee, birçok listemizde oyuncu var. İnşallah Galatasaray'a kazandıracağız. Onlar da Marcao'nun yolundan, izinden gidecekler. Şimdi onlarla da küçük bir toplantı yaptık aşağıda. Bu konularla ilgili, çünkü beş Ekim'e yaklaşırken e, takımımızdan memnunuz ama olası eksiklikleri de gidermeye çalışıyoruz.
Gürkan Ak.
N T V Gürkan Ak, e, Sayın Terim, öncelikle tebrik ederim. Bundan sonrası için de başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Tabii yeni transferlerden Etebo'yu da bu maçta tam anlamıyla Fırsatı buldu. Ee, siz nasıl değerlendiriyorsunuz performansını Etebo?
Ee, Etebo atlet bir oyuncu. Yani koşan, mücadele eden, tekniği de iyi bir oyuncu. Nijerya milli takım oyuncusu. Ee, bana göre ilk defa ilk on birde çıktı. Epeydir de idman yapmayan veyahut işte maç oynamayan bir oyuncu olarak gayet iyiydi. Çok mücadele etti. Bir arada kendisine seslendim, hani acaba bir yorgunluk var mı diye. Oynamak istemesi de güzel bir şey. Böyle böyle onu da kazanacağız. Ama e, orta sahamıza bir katkı yapacağı bir gerçek. Memnunum yani. E, iyi de mücadele etti bugün. Kolay değil tabii ki. Çünkü karşınızda çok genç bir takım var. Çok koşan, çok mücadele eden bir takım var. Onlar biliyorsunuz bu haftaki maçlarını seyrettirdiler. Yani on iki gündür maç oynamıyorlar. Dinlenerek geldiler. Bu çocuklar da pazar günü büyük bir maç oynadılar. Ondan evvel perşembe günü Azerbaycan seyahatinden geldiler oynayıp. Öyle baktığımızda oyuncularımı e, bu özverilerinden dolayı kutluyorum. İyi yoldayız. Allah'ın izniyle güzel gidiyoruz. Bozmamak için de elimizden geleni yapacağız. Başka?
Başka yok herhalde.
Var.
Derbiyle ilgili isterseniz. Derbiyle ilgili hocam bir şeyler.
<clears throat> Ne ilk derbi ne son derbi. Bugünümüz burada kalsın. Derbi günü konuşuruz. Sonrasında, öncesinde.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.